bin altı yüz kırk sekizde daha yedi yaşındayken tahta çıkan dördüncü Mehmed, Osmanlı tarihinin en genç padişahlarından biriydi. Halk arasında Avcı Mehmed diye anıldı. Çünkü ava olan düşkünlüğüyle tanındı. bin altı yüz elli altıda Çınar Vakası patlak verdi. Askerin bir bölümüne ayarı bozuk para verilmesinden ve bir bölümüne ise hiç aylık verilmemesinden ötürü İstanbul'da ayaklanma çıktı. Ayaklananların padişaha verdikleri bir listedeki otuz devlet adamı ve saray ağası öldürtüldü. Bu isyanın ardından iktidara gelen Köprülü Mehmet Paşa ve oğlu Fazıl Ahmet Paşa Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldırdı. Bu dönemde Girit Savaşı büyük önem taşıyordu. Venediklilere karşı yirmi dört yıl süren savaş sonunda bin altı yüz altmış dokuzda Girit Adası Osmanlı'ya katıldı ve Doğu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti pekişti. Ancak ihtişam uzun sürmedi. bin altı yüz seksen üç İkinci Viyana Kuşatması büyük bir hezimetle sonuçlandı. Osmanlı ordusu Avrupa kapılarından geri çekildi. Ardından başlayan savaşlarla Osmanlı artık gerileme dönemine girdi. otuz dokuz yıl süren saltanat sonunda dördüncü Mehmed tahttan indirildi. Onun dönemi Osmanlı'nın hem büyük zaferlere ulaştığı hem de en büyük çöküşlerinden birine sürüklendiği kritik bir çağ oldu. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.